Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde emsilenin açıklamasını görmüştük. İşte emsile-i muhtelife veya emsile-i muttaride nedir şeklinde. Burada biraz az ve öz olacak şekilde emsile-i muhtelife nedir? İşte ben bundan ne öğrenebilirim veya bunları ne şekilde kullanacağım ileride? Bunların biraz üstünden geçelim. Üstünkörü biraz böyle tanıyalım aslında. Bunların her birinin bir işe yaradığını ve her birinin bir manaya geldiğini söylemiştik. İşte şu şudur, bu budur şeklinde. Yani hiçbirinin birbirine benzemediğini, yirmi dört sıga dediğimiz sıganın yirmi dördünün de farklı kalıpta geldiğini söylemiştik. Bir de bunların mutaride çekimleri var. Onları ayrı ders olarak yapacağız. Ama öncelikle emsile-i muhtelifeyi ufaktan bir tanıyalım. Hani bizi ne bekliyor? Biz işte bunları öğrenince neler yapabileceğiz şeklinde. Emsile-i muhtelifede yirmi dört tane sıgamız var. İşte yarısı isim yarısı fiil şeklinde telaffuz edebiliriz. Zaten ben bir önceki videoda da söylemiştim. Yani bana göre yirmi dört değil yirmi altı tane sıga gibi geliyor. Çünkü bir kalıpta kullanılan üç fiil var. Ve o tek olarak zikredildiği için yirmi dört sıga deniyor. Bunların bir kısmı isim, bir kısmı fiil. İsimler bizim Türkçe'de kullandığımız gibi aynı şekilde Arapçadaki isimlerin birebir çoğu, çoğunluk olarak karşılığı. Fiiller de aynı şekilde. İşte burada üç harfli bir fiil göreceğiz. Bunun dört harflisi, beş harflisi de gelecek karşımıza. Ama bunlar çok ileriki derslerde. Onların zaten basit kuralları var. Aslında onlar daha kolay. Yani bunların belli başlı şeylerini ezber yapmamız gerekiyor. Ama onlar o şekilde olmayacak. Zaten ne dedim ben? Arapçada her zaman birkaç tablo ezberleyip üzerinden her şeyi döndürebilirsiniz. Ezberlemeniz gereken tablolardan bir tanesi öncelikle yirmi dört sıga. Aslında bu ezber de olması gerekmiyor. Yani kafaya oturtarak işte bu nedir? Ben bunu Türkçe'de nasıl kullanabilirim? Ben bununla nasıl cümleler kurabilirim? Ya da ben işte mazi fiil öğrendiysem mazi fiil benim şu an günlük hayatta kullandığım kelimelerin neresine tekabül ediyor? Fiiller e, Türkçedeki gibi etken ve edilgen şekilde, yani e, Arapçada biz bunu malum meçhul diyoruz. Türkçe'de etken ve edilgen deniliyor. Kısa bir örnek vermek gerekirse yardım etti ya da yardım edildi gibi. E, kitap okudu, kitap okundu. Kesti, kesildi. Yemek yedi, yemek yenildi. Okudu, okundu. İçti, içildi gibi. Yani bu şekilde biz bunları aslında günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz. Ama bir farklı dil öğrenirken bunun kullanım şeklini ya da öğrenim şeklini öğrendiğimiz zaman biraz garibimize gidebiliyor. O yüzden Arapçadaki fiiller e, malum ve meçhul olarak iki şekilde çekimleniyor. Mazide de olsa, muzari de olsa, hangi formu olursa olsun hep iki şekilde çekimleniyor. Ama isimler o şekilde değil. İsimler tek.
Arap ne demiştik? Zaten Arapçada e, isimler ve fiillerde cinsiyet vardır. Bir fiil veyahut da isim ya erkektir ya dişidir. Sonraki derste zaten bunları daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu yirmi dört sıgadaki kalıpların hepsinin müzekker olduğunu, yani erkek olarak kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. E, Arapçada bir ders anlatılırken hep her şey erkek olarak bahsedilerek anlatılır. Biz onu kendimiz bayan formunu yaparız. Burada gördüğümüz yirmi dört sigayı biraz ufaktan tanıyalım. Sonraki derslerde zaten daha detaylı şekilde hepsinin açıklamasını yapacağız. Bizim yirmi dört sigada birinci sigaya tekabül eden, siga dediğimiz arkadaşlar zaten bunların çekimleri. Siga deyince çok e, yabancı gibi gelebilir ama işte bunların her birine biz siga deniyoruz. Bu şekilde siga diyoruz yani. Emsilede yirmi dört tane siga, yani yirmi dört tane çekim kalıbı var. Aslında siga bir nevi kalıp gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu kalıplar bizim ne işimize yarayacak? Ben bu yirmi dört sigayı ezberlediğimde, eğer ki yirmi dört sigayı ezberlemezsem bir şeyin yirmi dört halini ezberlemem gerekebilir. Veya bir fiil gördüğümde onunla bir iş yapmak istiyorsam, onu bir isme çevirmek istediğimde veya isim halini kullanmak istiyorsam veyahut da mastar halini kullanmak istiyorsam, işte mim mastar olabilir, işte mastar bina emare dediğimiz sayıyı belirten mastarını kullanmak istediğimde ekstra mastarına bakma ihtiyacı hissedebilirim. Ama biz bu yirmi dört sigayı ezberlediğimiz zaman sadece şöyle bir fiili veyahut da şunu gördüğünüzde, sadece şu ikisini gördüğünüzde hemen gözünüzde bir şeyler canlanacak ve onu söyleyebileceksiniz. Bu emsilenin öyle bir güzelliği var. Zaten emsilede kelime ilmi, yani kelimelerin ne olduğunu, ne manalara geldiğini öğreniyoruz. Bu dersi de ufaktan tanıyalım. İşte fiil, fail, mef'ul, bunlar ileriki derslerde göreceğiz. Öğrendiğimiz bu yirmi dört sigada bile öğrendiğimiz her şeyi önce öğreneceğiz. Sonra onlarla cümleler kuracağız ve onlarla konuşmaya başlayacağız. Bu bizim başlangıç dersimiz olsun. Birinci kalıbımız neydi? Nasara. Nasara e, mazi bir fiil. Mazi yani geçmiş zaman. Fiil nedir? Fiil iş, oluş, eylem bildirir. Yani biz bunu günlük hayatta defalarca yapıyoruz ama hiç farkında olmuyoruz. Mesela yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz. Bunlar eylem. Fiilin karşılığı eylem. Yani bunların hepsini biz yapıyoruz ama hiç farkında olmadan. İşte burada öğrenmeye başladığınızda fiil nedirle başlıyoruz. Fiil işte bizim günlük hayatta yaptığımız iş, oluş, eylem bildiren şeyler. Yedi, içti, yattı, uyudu, kalktı gibi. Bunlar fiildir. Mazi zaten adı üzerinde mazi. Genelde kullanırız, işte mazide kaldı falan deriz. Bu da geçmiş demek. Mazi fiil olunca ne oldu? Geçmiş zaman oldu.
Mazide, mazi aynı zamanda bizim burada yardım etti dediğimizde burada bir t görebilirsiniz. Mazi fiil bizim e, Türkçedeki dili geçmiş zaman dediğimiz yedi, içti, okudu, yaptı. Oradaki t, t, tu, tü eklerini işte du, du, dü bu tarz eklerin geldiği fiiller yani. Buna da dili geçmiş zaman deniyor. Türkçedeki karşılığı. Genelde zaten hep bunun üzerinden sonra muzariye geçeriz. Muzaride de bunun üzerine burada başta gördüğümüz normalde bunun bu da bir kalıp, yensuru, muzari kalıbı. Muzari demek şimdiki zaman. Bizim Türkçe'de kullandığımız üç çeşit muzari var. İşte okuyor, okur, okuyacak. Ama Arapçada bunu tek bir kalıpla, şu muzari kalıpla e, yazarız. Ve sadece bununla her anlamı ifade edebiliriz. Arapçada konunun akışına göre, siyak sibak dediğimiz konunun akışına göre ben ne anlama geldiğini hemen anlayabilirim. Üç tane kalıp ezberlememe gerek yok. Yani ben bir taneyi bildiğimde Arapçada üç şeyi öğrenmiş oluyorum. Fiil aynı şekilde iş, oluş, eylem bildirdiği için muzari fiil. Yani şimdiki zamanda yaptığımız eylemler. Mesela karşılığı ne? Bunun yardım ettiydi. Bunun karşılığı. Şimdiki zamana döndürdüğünde yardım ediyor, eder, yardım eder, yardım ediyor gibi. Arapçada üçüncü e, sigaya tekabül eden siga, mastar sigası. Bu üçüncü sıradaki mastar tamamen e, sözlüğe bakılarak veyahut da bir Arap'tan duyduğumuz şekilde işitme yoluyla veya öğrenme yoluyla yapabildiğimiz bir şey. Bunun aslında bir kalıbı yok. Buraya gelen ilerideki çekimlerde göreceğiz. Buraya gelen çekim her fiille değişir. En çok kullanılan kalıp bu kalıp. O yüzden burada bunu almış. Emsilede bir iki yerde bunu göreceğiz. E, kalıplar değişebiliyor ama diyor ki yani yüzde yetmişi bundan geliyor. Belki de yüzde altmışı ben bunu kullanıyorum diyor. Hani bunu yazdım diyor. İler, çok ileriki derslerde siz kendiniz öğrenebilirsiniz diyor. Sadece kalıbın dışında her seferinde bakmak istediğimizde, yani ben bir mastarın işte ketebe fiili olsun. Ketebe fiilini, ketebe muzarisini yaparım, yektübü derim. Ama mastarını işte ketben diyemem. Sözlüğe bakmam gerekiyor. Veya işte internetten bakarsınız veya bir bilene sorarsınız. İşte bu mastar değişir. Mastarlar nedir? İşte yapmak, etmek, gitmek, okumak. İsimdir yani. Bu fiil, bu da fiil. Mastar isimdir.
Mastarlar zaten isimdirler. Mesela mana olarak buna yardım etti, buna yardım ediyor. Şimdi mak eki verebildiğin için ve buna mastar dediğimiz için ne oldu? Yardım etmek. İsmi fail dördüncü sigamız. Adı üzerinde zaten isim, isim belli. İsimlere genelde zaten isim yazıyor. Fail demek arkadaşlar, biz bunları hani televizyonlarda da falan görüyorsunuz veya bir yerlerde duymuş olabilirsiniz. Fail işi yapan kişi. Mesela hani bir cinayet işlendiğini düşünün. İşte faili malum derler. Yani faili belli. Yani faili belli mi? İşte cinayet alanına bir amir geliyor, diyor ki cinayetin faili belli mi? Yani kim yapmış? Fail demek işi yapan kişi demek. Burada yardım etme işi varsa o işi yapan kişiyim ben. İşte ya da sensin gibi. Yani işi yapan, okuma işi mi var? Okudu. Kim okudu? İşte okuyan kişiyi belirttiğimizde, işte onun okuduğunu anlatabilmek, anlatabilmek için, okuyan kişi bu diyebilmemiz için biz bu kalıbı kullanıyoruz. Yani e, işi meydana getiren kişi. Mesela ketebe yazdı, katip yazar. Onun aynı şekilde ismi mef'ul dediğimiz ismi fail, işi meydana getiren, ismi mef'ul, üzerinde iş görülen. Üzerinde iş görülen ne demek? Üzerinde iş görülen, mesela yemek yedi. Örnek verelim. Yemek yedi diyelim. Şimdi ben yemek yediysem benim yemek yediğim bir yer olması gerekiyor. Mesela masa gibi düşünün. Veya sofra gibi. Yani o yemek yeme işini üzerinde gerçekleştirdiğim bir nesne düşünün. Mesela ne diyelim? Dersi yazdım dediğimde, ben şimdi dersi yazdım. Orada bir fiil var, yazma iş fiili. Bir iş meydana gelmiş. E, yazan kişi, ben yazdım dediğimde ben fail oldum orada. Ama ben dersi nereye yazdım? Dersi havaya yazmış olamam, suyun üzerine yazmış olamam. Dersi deftere yazmışımdır. Orada defter üzerinde iş görülmüştür. Biz de buna mef'ul diyoruz. Burada zaten fiilimiz nasar olduğu için, yardım olduğu için e, ismi faili ne dedi? Yardım yapan kişi. Yani ismi fail yardım yapan kişi. İsmi mef'ul yardım yapılan kişi veya şey. Şimdi burada kişi olarak da alabilirsiniz. Bunu herhangi bir şey olarak da alabilirsiniz. İşte üzerinde yemek yenen şey gibi.
Burada fiillere geçtik. Lem yensur dediğimizde bunların hepsini ne demiştik? Birer kalıp. Bunların hepsini öğreneceğiz. Lem yensur'un karşılığı cahde mutlak. E, cahde mutlak bir işin yapılmadığını bize bildiriyor. Yardım etmedi. Yemek yemedi. İşte okumadı, yazmadı, gelmedi gibi. Burada yardım etmedi şeklinde. Cahde mustarak dediğimiz lemma yensur kalıbı. Onda da bir işin işte henüz yapılmadığını ama yapılma ihtimalinin var olduğunu düşünün. Henüz var başında. Henüz okumadım. Lemma, işte lemma ektüb, henüz yazmadım gibi. İş henüz yapılmadı ama yapabilirim yani vakit var. Yapacağım ben o işi gibi düşünün. Ma yensuru, bunun karşılığı nefi hal dediğimiz olumsuzluk hali, nefi yani olumsuzluk hali, yardım etmiyor. İşte yemiyor, içmiyor. Yani ne yaparsam yapayım yemek yemiyor. Çok uğraşıyorum ama ders çalışmıyor gibi. Yani olumsuzluk. La yensuru, bu nefi hal. Halden zaten aslında şimdiki zaman olduğunu anlayabilirsiniz. Nefi yine aynı şekilde olumsuz ama nerede? İstikbal. İstikbal nedir? Biz genelde çok, çok fazla kullanıyoruz. İşte böyle istikbalin parlak olacak senin. İstikbal gelecek demek. Manada ne diyor zaten? Yardım etmez. Yani ben onun huyunu suyunu bilirim. O asla yardım etmez. İşte o yemek yiyen bir çocuk değil ki. Yemek yemez o. İşte genelde anneler ne der? Ee, bir yere gidersin. Bir kek börek vardır. İşte çocuğuna ikram ederler. Sen dersin ki o onu yemez. İşte bu o. O şekilde. Yani yansura kalıbı. Te'kidin nefi istikbal. Te'kid asla. E, nefi de yine aynı şekilde olumsuz ama nerede olumsuz? İstikbalde, gelecekte. Asla yardım etmeyecek. Yine aynı şekilde emri gayip dediğimiz liyensur. Biz e, bir sonraki derste zaten gayip e, nedir onu göreceğiz. Gayip yanımızda olmayan bir insana bir işi yapmasını emredersin. Yardım etsin. Şimdi muhatabım olsa yardım et derim. Ama ben muhatap almadığım için ve gayip nedir? Yanımızda olmayan. Gaybı bilinmeyen. Yardım etsin, o yardım etsin. O yardım etsin. Peki bunun olumsuzluğunu yaparsam nehi. Bu emir, bu, bu emrediyor buna yani o yapsın, kesin yapsın. Nehi neydi? Nehi, nehyetmek, yasaklamak. Yardım etmesin.
Aynı şekilde yine arkasından konuştuğun bir insandan bahsettiğini düşün. Muhatabınız değil. Yani istemiyorsun, diyorsun ki kapıma uğramasın, işte yemek yemesin, gelmesin, kapımdan geçmesin gibi düşünün. Muhatabı almadınız. Bunların ikisi muhatap almadığınız bu şekilde. Emri hazır. Gayip zaten arkasından konuştuklarımızda, hazır da birebir muhatap olduğumuz, işte yüzünü gördüğüm hemen ona sözümü söyleyip işittirebildiğim kişi gibi düşünün. Emri hazır. Yardım et. Bunun olumsuzu aynı şekilde buradaki nehi gibi nehi hazır. Yardım etme. Yardım et, yardım etme. Unsur, la tensur gibi. Bu ismi zaman, e, ismi mekan dediği aynı zamanda mimli mastar. Burada ne demiştim ben başta? Bu yirmi dört sigadır ama bana göre yirmi altı sigadır. Çünkü burada üç tane, burada bir tane yazmamış. Burada bizim üç kalıbımız aynı anda zikrediliyor. Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Şimdi biz ileride göreceğiz. Hani ki yani bu bazen ben ilk başladığımda mesela bana çok anlamsız gelmişti. Yani ne yani yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek ne yani? Ben şimdi e, örnek vermek istersem biz bunu hani diyelim ki ketebe fiilinden örnek verelim yine. Ketebe fiilin fiilinin ya ketebe yazdı demek. Şimdi bu yazılan yer olarak ben e, bu kalıbı kullanarak yardım edilen, burada yardım diyorum, ben yazılan dediğim için yazılan yer şeklinde bu kalıpla kelimemi kullanabilirim. Mektep mesela, okul. Yani ne? Yazılan yer. Ketebe fiilinin ismi zaman, ismi mekanı dediğimiz yer kısmına onu koyabilirim. Zamana da farklı bir örnekle yine ileride çalışırız. İsmi alet dediğimiz, biz genelde bu isimleri zaten Arapçaya başlayan insanlar hep isim olarak öğreniyor. İşte çekiç, kalem, kaşık, işte tencere, tava, e, ne bileyim törpü. Bu şekilde hep e, isim olarak öğreniliyor. Ve bu bir süre sonra unutulabiliyor. Ne dedik? Bir tane mazi fiilin veya muzari fiilin üzerinden mazi, muzari, mastar biliyorsanız zaten bütün fiilleri aslında biliyorsunuzdur. Bütün çekimleri yapabilirsiniz. Biz ne yapacağız? Mazi, muzari ve mastarı öğreneceğiz. Her şeyi onun üzerinden türeteceğiz. Bu da aynı şekilde ismi alet.
İsmi alet e, fiilin e, meydana gelme aleti. Yani bu şekilde düşünün. Buna bir örnek verelim. Dareda törpüledi demek. Mibradun törpü mesela. Bu kalıba geldiğinde e, törpüledi yapabiliyorsunuz yani bunu. Törpü. Törpüleme aleti. Bu nedir? Törpü. Yani biz bunu günümüzde o şekilde kullanıyoruz. Nesreten aynı şekilde burada mastar olarak görebilirsiniz. Bu ne diyor? Mastar binayı merre. Merre kere demek. Sayı bildiriyor yani. Nevi çeşit demek. Bir nevi bir çeşit aslında biz bunu günlük hayatta da kullanıyoruz. Merre biraz yabancı gelse de nevinin karşılığının çeşit olduğunu aslında çok fazla kullanıyoruz biz bunu. Şimdi mastar binayı merre kalıbımız işte nesreten. Nesreten ne? Ee, bir işin bir kere yapıldığını bildiriyor. Bir kere yardım etti. Ekele fiilini verelim. İşte ekleten. Bir kere yedi. Yani o yeme işini bile bir kere yaptığını hemen bu kalıpla söyleyebiliyorsun. Bir kere yedi değil de ekleten diyorsun. O kadar uzun değil. Hemen bu kalıpla cümleni tamamlıyorsun. Bunu bir işin bir, bir kere yapıldığını bildiriyor. Tabi bunun da ikisi ve üçü var. Bütün fiillerin ve isimlerin çekimleri var o şekilde. E, bu nesreten, bu nısreten. Bu da çeşit bildiriyor. Aynı şekilde ne dedik? Mastar binayı nevi. Yani bunun çeşidini bildiriyor. Bu da ne? Bir çeşit yardım yapmak. Bir çeşit oturmak. Şimdi oturmak yani çeşit bir çeşit oturmak. Mesela bazen Türkçemizde kullanıyoruz. İşte Efeler gibi yürüdü. Yani Efe yürüyüşüyle yürüdü. Veya çocuklar genelde babalarını falan taklit ettikleri zaman işte babası gibi yaptı. Yani onun yaptığının aynısını yaptı. Yani onu taklit etti gibi. Bir nevi çeşit bildirdi. on dokuzuncu sigamız e, ismi tasgir. Tasgir demek küçültme demek. İşte hani biz genelde kullanırız yavrucuğum, küçücük, minicik ya da ah zavallıcık. Hani aşağılama manasında da kullanabilir, kullanılabiliyor. Bu tarzı kullanabiliyoruz. Ne oldu? Yardım etmecik, işte yemecik, içmecik gibi. Bu da ismi tasgir. İsmi mensup. Bu mensup zaten e, mensup olmak yani aidiyet. Bu da e, nesriyün kalıbında geliyor. Yardım etmeye ait yani yardım etmeye mensup.
Burada mübalağalı ismi fail kalıbımız var. Mübalağalı ismi fail. Yukarıda biz ismi faili gördük. Ne dedik? İşi yapan kişi. Mesela e, ketebe yazdı, katip yazan, yazar. Bu şekilde düşünelim. İsmi mübalağalı ismi failde de e, genelde derslerde anlatılmayan bir şey var. Mübalağalı ismi failin sigası bir nevi semai. Yani burada en çok kullanılan kalıbını almış. Mübalağa ne demek? Abartı. Zaten bu isim isim. Yani ismi fail mübalağa abartarak bir şeyi yapmak. Çok yardım eden diye telaffuz etmiş burada. Ama şöyle kodlayalım kafamıza. Mübalağalı ismi fail nedir? Bazen isimden türer, bazen fiilden türer. Artık bu şey gibi abartıdan çıkmış günümüzde nasıl olmuş? Bir işi çok yapa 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 abartmışsın, yapmışsın, yapmışsın ve o işin ehli olmuşsun. Yani olunca ne oldu? Artık o iş senin üzerine yapıştı. Sen onun uzmanı oldun. Mesela sarafe fiili bozdu demek. Bunun mübalağalı fail e, bu kalıba soktuğun zaman sarraf oluyor. Sarraf kuyumcu. Mesela hattat, demirci, hadidun demir, hattat demirci. Bu isimden türedi. Öbürü fiilden türedi. Mesela e, cezere boğazladı. Cez, pardon cezere cerraha yaraladı. Cerraha yaraladı. Cerrah işte yaralayan, yani artık onu yaralaya yaralaya, yani kese kese artık meslek edinmiş, çok iyi kesiyor. Bu da artık ne olmuş? Cerrah olmuş. Cezere boğazladı. Cezzar kasap. Artık sürekli boğazlaya boğazlaya uzmanlaşmış. Ne kasaba meslek olmuş. Hani buradaki e, şey abarttan çıktığını düşünün. Bazen sıfat olarak geliyor, bazen de meslek olarak geliyor. O şekilde. Burada ismi tafdil dediğimiz tafdil üstünlük, yani en çok yardım etti, en fazla yardım etti gibi. Mesela en çok en çok yedi, en çok içti, en çok o yedi, en çok işte ben yedim. Yani en çok ben yardım ettim gibi. Burada bir şeyin bir şeyden daha çok üstün yapıldığını belirtiyor. Bunun e, hani en çok mu daha çok mu kullanıldığını da şeyi var. Hani onu da ileride işleyeceğiz. Neye göre en çok veya neye göre daha çok tercüme ederiz şeklinde. Burada son olarak yirmi üçüncü ve yirmi dördüncüdeki kalıplarımız e, taaccüp yani şaşırma. Birinci şaşırma, ikinci şaşırma. Sani iki demek, evvel bir demek. Bir taaccüp sıra, sıra sayısı bunlar aynı zamanda. E, fiili teaccüp evvel, birinci şaşırma, fiili teaccüp sani, ikinci şaşırma.
Burada neyi koymuş yine de bunu e, koymasak daha iyi. İlkinde mesela fiilimiz nasar olduğu için acayip yardım etti. Yani gördün, aa diyorsun acayip yardım etti adam. Acayip şekilde yüzüyor. İkinciyi kullandığında ma ensarahu kalıbını değil de ensirbihi kalıbını kullandığımızda bu ikisi aslında ikisi de şaşırma ifade ediyor. Alttakini kullandığınızda fiil teaccübü sani dediğimiz kalıbı kullandığımızda ne acayip yardım etti ya, hayran kaldım, felaket yardım etti gibi. Daha da şaşırma. Aş- aşırı şaşırmada ikinciyi, daha az orta şaşırmada ya işte çok güzel yaptı ya çok hoşuma gitti gibi telaffuz ettiğinizde de fiili teaccübü evveli. Hani bu Arapçada şöyle bir şey var, yani bunu e, yazar dili diye bir dil var aslında. Hani Türkçe'de de aynı şekilde, diğer dillerde de aynı şekilde. Yani yazar bunu da e, kaleme alabilir, bunu da alabilir. O yüzden iki kalıbı da bilmemiz gerekiyor. Yani bu yirmi dört sigayı öncelikle sadece işte baştan başlayarak işte nasıl Yensurun, Nesrun, Nasurun şeklinde de ezberleyebilirsiniz. E, tek tek her birinin ne olduğunu dersini zaten işleyeceğiz. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani işte Nasara'yı iyice oturttuktan sonra Yensuru'yu da geçebilirsiniz. Hani Nasara'yı öğrendik. Nasara'yla e, cümleler kurabiliriz. Yensuru'ya geçtik, öğrendik, cümleler kurabiliriz. Mastarını yaptık veya ismi fail. Ben ismi faili öğrendiğimde nasıl kullanabileceğimi bilmem gerekiyor. Eğer ki ben onu nasıl kullanabileceğini bilmezsem zaten okurken ben ona anlam veremem. Şimdi burada ismi failde işte yardım eden kişi dediğimde evet ama bunun kullanım şekilleri farklı olabiliyor. Ben bunu ne nasıl kullanacağım veya neye göre telaffuz edeceğim gibi. İşte aynı şekilde ismi mef'ul. İsimler nasıl kullanılıyor veya fiiller nasıl kullanılıyor? Bunları neye göre ayırt edeceğiz? Bunları işte bir sonraki derslerimizde hep beraber işleyeceğiz. Burada öncelikle emsile-i muhtelifeyi biraz tanımış olduk. Ya bir zorluğu yok. Şunu unutmayın. Arapça başladığınızda çok zormuş gibi gelmesinin sebebi kendi dilimizden farklı bir şey öğrenmeye çalışıyor olmamız. Yani bunu İngilizce'de başlasanız aynı zorluğu yaşayacaksınız. Bizim İngilizce hani çok kolay gibi gelse bile mesela bana göre Arapça daha kolay. Çünkü yazıldığı gibi okunabiliyor. Belki daha çok kural içeriyor. İşte sayı bakımından veya ne bileyim işte cinsiyet ayrımı var. Hani cinsiyet ayrımı olunca sanki çok büyük bir şeymiş gibi. Halbuki öyle değil. Yani orada bir tane elif koyduğunda veya bir tane işte har hareke bile koyduğunda hareke o kişinin orada üç beş tane Türkçe yazıyı yazmanızı engelliyor. Diyor ki sana bir hareke koy, boş ver, ben anlıyorum zaten diyor. Aslında çok kolay bir dil. Sadece şey gibi düşünün. Konuşmaya yeni başlayan bir bebek gibi olduğunuzu düşünün şu an. Yani dil öğreniyorsunuz. Bu bir anda olmaz. Zaten insanlar başlıyor iki üç ay sonra ben işte konuşamıyorum deyip bırakıyor. Yani bir bebek doğduktan üç ay sonra konuşmuyor.
Yani yaklaşık bir yıl sonra işte kelimeler söylemeye başlıyor. Hani iki yıl sonra işte günlük hayatta bebek diliyle konuşabiliyor. Bunu unutmayın. Bu şekilde istikrarlı bir şekilde devam ederseniz güzelce bir sonuç elde edebilirsiniz. Yani bugün bıraktığınızda yarın da hiçbir şey vermemiş olacak kimse size. O yüzden derslerinizde düzenli, istikrarlı, bu, bu şekilde istikrarınızı korursanız zaten isteseniz de istemeseniz de üç beş sene sonra bir dil edinmiş olacaksınız. Hobi olarak bile düzenli ders çalışsanız, işte günde bir tane konu yapsanız, haftada bir konu yapsanız aynı şekilde birkaç sene sonra konuşuyor olacaksınız. O yüzden istikrarı elden bırakmamak gerekiyor. Bir sonraki derste mazi fiille devam edeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere.